Geçtiğimiz birkaç gündeki haberlerde Siyonist rejimin doğrudan Suriye'deki İran konsolosluğu binasını hedef aldığını ve çok sayıda üst düzey İranlı yetkiliyi öldürdüğünü duymuşsunuzdur. Siyonist rejimin bu eylemi tepkileri de beraberinde getirdi. Ülkelerin büyük elçilik ve konsolosluk binalarının o ülkenin kendi toprağı sayılması nedeniyle kamuoyunun kanaatine göre bu saldırı aslında İran topraklarına yönelik bir saldırıdır. Bu da Filistin ve Lübnan'daki mevcut savaşta Siyonist rejimin yeni bir bölgesel savaş aşamasına girdiği, Siyonist rejimin savaşın kapsamını genişlettiği ve artık sonuçlarını beklemek zorunda olduğu anlamına gelmektedir. Öte yandan büyükelçilik ve konsolosluklar dahil olmak üzere diplomatik ve konsolosluk merkezlerine saldırı anlamına gelen bu eylem, hiçbir ülke veya kuruluş tarafından kabul edilemeyecek olan uluslararası protokollerin ve bu alanların dokunulmazlığının ihlal edilmesinin açık bir örneğidir. Konsolosluklara ve büyükelçiliklere saldırmak her zaman uluslararası ilişkilerde gerilimin oluşmasına neden olabilmekte, küresel barış ve güvenliği tehlikeye atabilmektedir. Bu durumlar göz önüne alındığında diplomatik yerlere yapılan saldırı hukuka aykırı ve kabul edilemez bir eylem olarak değerlendirilmektedir. Uluslararası toplum tarafından her zaman kınanmaktadır. Bu nedenle dünyada onlarca kuruluş ve ülke Siyonist rejimin bu saldırısını duyuru ve açıklamalar yayınlayarak kınamıştır. Siyonist rejimin bu eylemi üzerine yayınlanan tepkilerde bazıları Siyonist rejimi Amerika'nın Batı Asya bölgesindeki vekil ordusu olarak gördükleri için Amerika'yı suçlamıştır. Amerika ise Siyonist rejimin bu skandal eylemine hatta kendi sözcüsü vasıtasıyla da olsa dahi destekleyici sohbetlerde bulunamamıştır. Siyonist rejimin soykırım ve insanlık dışı eylemlerini her zaman destekleyen Amerika bu kez geri adım atmış ve Amerikan Ulusal Güvenlik Konseyi sözcüsü bu tehlikeli sorumluluğun yükünden kurtulmak için Amerikan internet sitesi Axios'a şunları söylemiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırıyla hiçbir ilgisi yoktur. Bilgimiz dahilinde değildi. Bu felaket eylemin tüm sorumluluğunun Siyonist rejime ait olduğu, doğal olarak İran'ın uluslararası hukuka göre karşılık verme hakkına sahip olduğu ve bugünlerde İran'ın harekete geçmesini beklememiz gerektiği anlamına gelmektedir. İran'ın kendi topraklarındaki saldırıya nasıl karşılık vereceği bilinmiyor. Ama İran'ın yüksek askeri gücü ve silahları ile İran dini liderinin son dönemdeki tutumu göz önüne alındığında muhtemelen sert bir tepki göreceğiz.